Merhaba, ben Seven Güvenlik Sistemlerinden Yusuf Bahtiyar. Bugün sizlere Maxi HILAND uyumlu kumandadan bahsedeceğim. Uyumlu olduğu için direkt alıcıya tanıştırma yapabilirsiniz. Ya da kafa kafaya kodlayarak hiç alıcını, alıcıya programlamadan ya da alıcının hafızasını doldurmadan kısa bir yöntemle bu işlemi gerçekleştirebiliriz. Bunun için önce Maxi HILAND uyumlu kumandayı sıfırlamamız gerekiyor. A B D tuşlarını aynı anda basılı tutuyoruz ve ışık yanıp söndükten sonra ellerimizi çekiyoruz. Programlama modunu almak için A B D tuşuna yine aynı anda basıyoruz ve A'da basılı tutarken elimizi B ve D'den çekiyoruz. Hep birlikte yapalım. Şimdi çalışan kumandamızın tuşuna basılı tutuyoruz. Işık söndükten sonra ellerimizi iki tuştan da, iki kumandadan da çekiyoruz. Artık orijinal kumandamız çalışır durumda ve aynı zamanda yeni Maxi HILAND uyumlu kumandamız da aktif bir şekilde çalışmaktadır. Videolarımızın devamı için bizi takip etmeyi unutmayın.